Adem AFK herhalde arkadaşlar.
Seni de çekeyim mi? Seni de çek.
Bir tane beni de çek.
3, 2, 1.
Obo çok iyi.
Oha.
Bir dakika, Adem AFK iken onu uçurma atalım.
Geldim.
Ay <laughs> görüşürüz.
Aa, düş düş.
Beyler tamam, gelin bakayım şuradan birazcık genişletelim burayı.
Tamam. Bak tuttu ya.
Hop şöyle Bed Wars teknikleri hop.
O.
Tamam, bence buraya kadar TNT gelmez. Ne oluyor oğlum?
<laughs> Kendisi düştü ya.
<laughs> Tamam, burayı da bal kabaklarıyla şöyle şekillendiriyoruz ve tamam, burası şimdilik böyle bir kalsın. Siz bloklarla burayı genişletin bakayım. Şöyle biz de arkadaşlar burayı kıralım. Aa, ne çıktı? Ana tavuklar çıktı da hepsi öldü ya. Hop. Oo, bir sürü iksir çıktı.
İmran geldim hemen.
Vay vay vay, hoş geldin. Ya beyler bize şöyle fidan midan çimen bir şey lazım. Aa, ender incisi.
O Ender Pearl.
Bu da olur.
Gayet güzel.
Hadi bakalım, ne olur çimen gel artık. O, al sana çimen.
O al al.
Al sana çimen Emirhan. Neyse yerimize bir şey olmadı en azından.
Adem nerede?
Şöyle arkadaşlar gidebiliriz. Güzel. Adem kır bakalım, biz seni izliyoruz.
Dur bir dakika bir dakika. Ahmet çek çek beni bak.
Hadi.
Tamam, kötü bir şey olursa Ahmet çekecek hemen seni.
Tamam güzel alayım.
Al onu.
Tamam, bir şey yok.
Kötü bir şey olduğu an çekiyorum.
Alamıyorum ya, dur dur dur. Aldım tamam.
Tamam, bir daha kır.
Hadi bu ne?
Tamam, bir şey yok.
İyi.
Devam kırmaya. Oh oh, kuyu.
Aa dur.
Yok Adem gel Adem.
Ay dur dur dur.
Ah vay be, can kurtaran be.
Ya. Hop tamam.
Kıralım bakalım. Aa birazcık da. Ne oluyor?
Hayır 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 hayır.
Ya yeni içeride kaldım, korkuyorum. Bir an bak TNT çıkmazsa.
Bir dakika.
Aa
O.
Ya.
oh. Öldük.
Ne çıktı?
Öldük.
Ne oluyor Allah aşkına?
Vallahi garip garip şeyler oluyor ya. Neyse biz bir şu adayı devam ettirelim bakalım.
Aa, amacımız End'e gitmek olsun mu?
End'e de gidebiliriz aslında. Tamam. Portalı tamamlarız da abi insan gibi bloğumuz yok, şaka gibi ya. Şöyle arkadaşlar Ender chest'imi koyuyorum buraya.
Emirhan bende var.
Böyle oturmalık yer yapıyorum.
Beyler.
Oturma takımı.
Tamam, oturma takımı güzel.
Emirhan bende çok gereksiz bir blok var da 2 tane al.
Oh oh oh, adam elmasa gereksiz blok dedi. Tamam. Bize odun lazım ya. Vallahi odun yok. Aa, burada birkaç tane daha eşya var. Bunları da getiriyorum beyler. Lan bir odun bulsak var ya, sandık falan yaparsak arkadaşlar tadından yenmez. Hadi hadi ne olur güzel. Aa, <laughs>
<laughs> Oha uçtu.
Emirhan bence ki buradaki şans bloğunu alıp oraya götürelim.
Olmaz ki öyle.
Harbi oğlum. Bir dakika deneyelim bir. Aa, oha oğlum, sınırsız şans bloğu var. Allah belanı, düş.
Oo, sınırsız değil, al git.
Hay baksana, bak şans bloğundan kendime yer yapıyorum.
Oo!
<laughs>
Ama zaten bizim sınırsız şans bloğumuz var ki.
Pardon, yanlışlıkla düşürdüm seni. Evet anladık ki arkadaşlar adamıza sıkıntı sorun falan olmuyor. Oğlum o TNT'ler ne? Manyak herif, kim koydu onu oraya?
Ben koydum. Ne olacak yani?
Ahmet vuruyorum sana. Hop geliyor, gel.
Hocam.
Aa.
<laughs> Hadi bakalım.
Gel gel seni oltayla çekeceğim.
Oha bu ne? Oğlum uçan atlı.
Gel lan buraya. Gel.
Öldürür la bizi bu.
Çekin çekin şunu. Al bakayım sana
Emirhan çık.
İyi.
olta. Al sana olta.
Çık çık çık. Ben bunun yanına giderim.
Aa düştüm.
Lan Adem ya, durduk yere düştü manyak. Neyse bir tane daha kırıyorum. Allah'ım lütfen çimen ver artık. Çimen çıkmıyor arkadaşlar. Odun falan da çıkmıyor.
Oh.
Oğlum bu iksir o. <laughs>
Adem.
Çıkar çıkar çıkar. Tamam helal.
Hadi çık lan hadi ya. Allah Allah'ım lütfen ya Rabbi bu kullarına yardım et ve bize çimen ver.
Hadi. Tamam.
Lütfen artık tahta çıksın. Tahta tahta tahta.
Emirhan.
Aa, bu ne? Burada bir tabela var. Ne yazıyor? İzleyiciler like atarsa çimen ve tahta gelir. Yes, tam da bu tabelayı bekliyordum. İşte budur arkadaşlar. Şimdi sıra sizde. Lütfen herkes şimdi like'lara abansın. Like atmanız çok önemli şu anda.
Aa.
Eğer like atarsanız çimen ve tahta gelecek ve böylelikle artık çağ atlayabileceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım 3, 2, 1 ve 0. Tahta falan geldi mi size beyler?
Hayır.
Yo.
Neden?
Bana da gelmedi. Aa, bu sandıklar ne? Bu sandıklar var mıydı? Vardı herhalde.
Oh, tahta yetmedi.
Uy.
Oh, oh, yes.
O.
Çimento. Çimento.
Arkadaşlar adamsınız.
Çimento.
Çimento ne? Tamam artık arkadaşlar çağ atlıyoruz ve yes be, sonunda sonunda yes, toprak toprak.
Sonunda.
Allah'ım toprak öpeceğim.
Vurma.
Muah.
Ya sonunda sonunda.
Oğlum ne vuruyorsun, ne vuruyorsun?
Sonunda.
<laughs> Sonunda be.
Aa.
<laughs> Beyler hadi hızlı bir şekilde bak çağ atlıyoruz be.
<laughs> Ne çağısı oğlum? Devirasyon ya.
Devirasyon <laughs> bir devirasyon. Tamam, şimdi ben de tahtalarla şöyle bir çalışma masası yapacağım. Artık arkadaşlar istediğimizi üretebileceğiz. Yes be. Beyler şu asalete bakar mısınız?
İyi.
Şunun güzelliğine bakın.
Emirhan, Emirhan bende lav ve su var.
Oy.
Oo beyler, demirden baksanıza köprü şeyi yaptım. Köprü destek.
Emirhan lav işine yarar mı? Bir de
Aa ver ver. Lav ve su. Tamam, bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Kırık taş jeneratörü de yapabiliriz şimdi.
Aa evet.
Adem o görevi sana bırakıyorum.
Ver bana.
Ben pek bilmiyorum çünkü yapmasını.
Tamam.
Evet.
Ben yapayım.
Ya.
Vallahi arkadaşlar sizin sayenizde bak yine kavga ediyorlar. Oğlum kavga etmeyin lan. Bak biri sana. Gel buraya, gel buraya.
Hayır hayır öleceğim.
Gel, biri de sana. <laughs> Çok iyiyiz arkadaşlar be. Vallahi adamsınız. Sizin sayenizde oldu. Ne oluyor lan? Bir an düştü zannettim. Oo, yağmur da yağıyor.
Yağmur.
Durun, yağmur yağdığına göre şu fidanları da ekelim hemen. Oh be. Şöyle arkadaşlar hemen demirlerden kendimize araç gereçler de yapıyoruz. Oo, sandık yapalım. Sandık yapıyorum be. Yes. Oo tamam, mis gibi çalışıyor. Beyler sandıkları buraya koyuyorum. Hop şöyle arkadaşlar bol bol sandık koyuyoruz. Neyse şöyle arkadaşlar tüm gerekli gereksiz her şeyi şey yapıyoruz, tamam.
Ben yanlışlıkla suyu kapadım ama.
Tamamdır, adayı biraz genişlettik arkadaşlar. Beyler ben yavaştan kendi bağımsızlığımı ilan ediyorum ve buraya bir köprü yapacağım. Daha sonra da orayı kendi adamı, kendi evimi yapacağım be.
Ben de diyorum.
Ne? Bizden bu bizi sattın he.
Yo, siz de kendi evinizi yapın. Burası da meydanımız olacak arkadaşlar. Çok harika olacak ya. Tamam, şöyle bir hemen köprü yapalım bunlarla bakalım. Tamamdır arkadaşlar, köprümüzü yaptık. Şimdi şöyle ilk adımları buraya koyduk.
Ahmet git la kendi evini yap.
Yürü lan, burası benim evim olacak oğlum.
Yo benim evim.
Benim evim lan oğlum.
Yo.
Bunlar kavgaya başladı arkadaşlar. Neyse biz o sırada güzel güzel kendi adamızı falan yapmaya başlayalım.
Düştü ya.
Şöyle suyumuzu buraya koyduk. Güzel. Şöyle arkadaşlar aşağı iniyoruz ve toprağımızı da buraya koyduk. Süper.
Yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camda bakıyor. Beyler sesim nasıl?
Güzel. Değil. Çok güzel.
Kulağımı kapadım duymadım ya.
Ulan ya ne kadar kalp kırıcısınız ya. Ne olmuş yalandan?
Dediğin sırada adam camdan bakıyordu.
Yalandan böyle güzel olmuş deseniz.
Yo.
Kötü olmuş.
Evet arkadaşlar, adamız hazır. Tüm topraklarımı, çimenlerimi harcadım bu ada için. Biraz simetriksiz oldu yani şu köşeler falan ama olsun. Şu zombiyi de çıkartalım artık, oh be, kendimize geldik. Şimdi çok tatlış mi tatlış evimizin yapımına Başlayabiliriz. Harika bir ev olacak arkadaşlar ya. Aşırı tatlı olacak.
Emirhan.
Oo, hoş geldiniz. Adamıza sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Bloğa ihtiyacın var mı?
Yo valla çok şükür blok cennetindeyiz arkadaşlar şu an ya.
Alt sistem yapacaksan biraz blok atayım.
Oo, sistem güzel.
Demir kapımız var. Bundan var.
Vay vay vay.
Attı iç.
Süt. <laughs> Ne alaka? Neyse olur olur. Yeriz.
İçeriz olacak o.
İçeriz içeriz. Şimdi buralarda çit yapacağız arkadaşlar. Şuralarda kapatalım şöyle. Tamamdır, çitlerimiz de hazır. Tamam, şöyle bakın. Buralar şöyle balkon olacak arkadaşlar. Buradan da evimize geçiş yapacağız. Ben hemen evi bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, evimiz hazır. Baksanıza çok tatlı bir ev oldu. Şöyle hemen içini tanıtmak istiyorum size. Öncelikle burada ufak bir balkonumuz var. Buradan evin içine girdiğimiz zaman da burada bizi bir oturma odası karşılayacak. Ve bu yukarıya çıktığımızda da arkadaşlar full manzaralı bir yatak odası. Burada yatağımız olacak, işte ne bileyim sandığımız, zırhımız falan, evcil hayvanımızın yeri falan derken burayı da böyle dolduracağız. Ne oluyor lan? Bir dakika bir dakika, birisi görünmez. Kim lan o görünmez? Bakın Adem şurada. Ahmet foyanı çıkardım oğlum seni.
Ya.
Tabi oğlum ya, ben ne kadar zeki bir oğlum bırak lan. Ahmetciğim, meşalem var mı acaba?
Var.
Bende de var.
Ver bakayım.
Al.
Al.
Şu sütü de içsene bir, size zahmet süt.
Bundan da var.
Oo, bir sürü meşale.
Adem benden istedi oğlum. Benden istedi. Geldi buraya.
<laughs> Ne oluyor lan?
Benden istedi. Benden.
Şöyle arkadaşlar bilerek yukarılara meşale koyuyorum. Camlar hiçbir şekilde etkilenmesin. Alt taraf biraz karanlık, o yüzden buraya bol bol meşale koymamız lazım. Tamam. Şöyle terasımıza da birkaç tane meşale koyduk muydu? Tamam, evimiz hazır. Çok güzel oldu. Şimdi içini döşeyeceğiz hemen. İçine de arkadaşlar genel ihtiyaçlık malzemeleri koyarsak yeter de artar. Şöyle buralarda falan yün var mı bakalım. Yün yok, o yüzden buradan koparmamız lazım. Hadi bakalım şöyle tüm yünleri alabilirsek. Oğlum alamadık. Tamam, bunu aldık, çok iyi. Ana tam da yünlerin rengi sarı arkadaşlar. Vallahi sarı sarı çok güzel bir yatak yapacağız da.
Emirhan.
En iyisi şuraya gidelim.
Emirhan çok iyi bir şey buldum.
Ne buldun?
Bende şans iksiri var.
Hayır hayır, aman diyeyim bak. Aman aman aman, ben bir uzaklaşayım.
İçiyorum. Bismillah. 3, 2, 1. Oo vallahi çok iyi bir şey.
Oğlum dur bak, şimdi TNT falan gelecek.
Ah, hayır, hayır. Ah, ölüyorum, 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 ölüyorum.
Ne oluyor?
TNT geldi.
Arkadaşlar hiç özlememişim şans bloğu kırmayı ya. Biz adamızda mutlu mesut yaşayalım ya. Aa bir dakika. Ender sandığımda benim birkaç şey vardı. Aa panda var. Bir dakika.
Emirhan sen de şans bloğu ister misin? Şans.
Şans yok. Şans iksiri. Aa bu direkt şans veren iksir.
Tamam. Bunu kırdığımız zaman şans bloğunu.
Ana artık şanslıyız.
Beyler aşağı platform yaptım baksanıza.
Platformu bakayım.
Aa Adem.
Ne kadar aşağı. Oha bu ne oğlum?
Güvenlikli gizemli
Şuraya su koyayım de.
Vay be.
metro mekanizma.
Şuraya bir at koyduk arkadaşlar. Burada da bir tane pandamız var. Pandayı da buraya koyalım. Burada da arı var. Arıyı da buraya koyduk.
Oh, at at.
Şu pandayı kucaklamayı deneyeceğim.
Hayır hayır.
Of, kocaman pandayı kucakladım ya.
Adem.
Neyse.
Oo, oo.
Oha.
Ne oluyor lan? Oha o ne?
Kocaman bir zombi.
Zombi. Evet, kocaman bir zombi. Tamam, yatağımız da hazır.
Öl zombi.
Allah şunu zombi.
Dur dur öldürme öldürme.
Al bakalım bunu da. Niye?
O benim en yakın arkadaşım olacaktı.
Oğlum bu evcil hayvanların hepsi Adem'in mi?
Oh, oh, oh.
Hepsi benim. Oturun.
Oha bu ne böyle?
Gelin buraya.
Aa şurada lama var. Bir dakika arkadaşlar, lamayı kendi adama getireceğim. Ya bakalım. Aa kucaklayamıyorum.
Oo, Adem'in köpeklerini yaktı.
Lan niye seni?
Kucaklayamıyorum lan.
Adem'in köpeklerini yakıyorum.
Oha. Neyse neyse, biz en son evimizi güzelleştirecektik.
Ahmet,
Heh.
Şu elmayı da yiyelim.
adamızdaki hayvanları öldürmek bırak la.
Vallahi oğlum sen niye adadaki hayvanları öldürüyorsun?
Zaten sınırlı zaten.
Çok zevkli.
Tüm köpekleri bir öldürdü ya.
Aa panda. Gel buraya panda.
Hayır.
Bırak pandamı.
<laughs> Sümüklü panda.
Sümüklü panda mı? Yazık yazık.
Evet.
Ulan bari hayvanlara sataşma be. Adam arkadaşlar bulduğu her varlığa sataşıyor ya. Şaka gibi. Tamam, şöyle burası da hazır. Buraya da şöyle hunilerimizden koyalım. Vallahi koyasım geldi bir anda. Oo, burada da şöyle bir koltuğumuz olsun manzara eşliğinde.
Emirhan.
Buraya da güneş panellerimizi ekleyelim.
Emirhan. Aa!
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Aa! Aa!
Ne yapıyorsun?
Kaç kaç kaç.
Manyak herif ya.
Adem gel kurtarıyorum.
Bakın arkadaşlar, burada güçsüzlük iksiri var. Şimdi onu Ahmet'e atacağım çaktırmadan. Ahmet bir gelsene, sana çok güzel bir hediyem var.
Aa tamam tamam.
Al bakalım, çok güzel bir hediye.
Benim de sana çok güzel bir hediyem.
<laughs>
Ulan ben sana kuvvet iksiri attım.
Ne yapıyorsun?
Sen bana ne attın?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ulan
Dur, kurtardım seni.
Aa!
gittin lan.
Kurtardım seni.
Helal be Ahmet Adem. Neyse beyler, adamızı düzene soktuğumuza göre yavaştan bir şu şans bloklarını kırmaya devam edelim.
Ya.
Durun bakalım, şöyle ben birazcık daha sandık yapacağım ve şu sandıkları da bir dolduralım arkadaşlar, güzel güzel. Tamam, ne kadar boş alan o kadar iyi bir şey demek. Şöyle arkadaşlar, burada bir iksir vardı ha. Bu iksiri de içersek var ya. Beyler var mı benimle kapışmak isteyen?
Ben.
Ben.
Hadi bakalım, gel bakalım Adem.
Emirhan.
Şu büyülere baksanız arkadaşlar, bir dakika. Baksanıza buralara. Hadi bakalım.
Bekle, yemek yiyeceğim de neyse boş ver.
Oh, çeksene beni.
Yemeksiz savaşacağım.
Vah!
Hadi bakalım, gel bakalım, al şunu. Şu an arkadaşlar hayvan gibiyiz.
Tekrar gel lan.
Emirhan ben de seninle savaşmak isterim.
Neyse boş ver.
Hadi gel bakalım.
Gel buraya.
Aa bak bak bak, tekrar geliyor. Şu an arkadaşlar aşırı hızlıyız, oha.
MLG time.
Lan lan ne yapıyorsun?
ML. Şş, yukarı bakın. 3, 2, 1 MLG time. Oh, ya.
Neyse beyler, gelin şans bloğu kıralım. Aa, şurada altın elma var. Şunları da bir alalım bakalım.
Gel gel gel.
Oho.
Lan.
Kırmaya başlayacağım.
Lan
Aa, TNT. Ay ay.
oha, TNT.
Oh, TNT.
İçimde patladı ya.
TNT falan patlıyor, ne oluyor?
Beyler bakın speed bridge yapıyorum.
Tamam.
Hoppa hoppa hoppa.
Hadi bakalım. Aa, ne oluyor? Kır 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 kır.
Git.
Oha.
Oh, aa, öldüm.
Ahmet'in arkadaşını öldürdüm.
Ah, o bu.
<laughs>
Beyler bize bir köylü falan lazım. Bu köylüler sayesinde de kendimize bir uçak alalım ve bu uçaklarla artık adadan gidelim, kurtulalım ya.
Beyler aşağıda bir tane köylü var öyle.
Aa,
Arkadaşım.
Hatta 3 tane var aşağıda.
dur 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 bir saniye. 15 elmasım var beyler. Beyler elinizdeki tüm elmasları almamız lazım.
14. Ben de düştüm ya.
Bende vardı biraz ama nerede bilmiyorum.
Beyler bir adaya gidelim. Gelin bakalım şu adaya. Oh.
Al Emirhan şu elmasları, al al al.
Oğlum bu elmasları nereden buldunuz diyeceğim de alamıyorum.
Bunlar yetmez ya.
Ha. Oha. Dur bir soralım oğlum.
Yetmeyebilir.
Bu köylerin ruhu fakir bildiğin üzere. Ne oluyor lan?
Evet gel.
Emirhan ben buraya yol yaptım, merdiven. Gel böyle.
Tamam dur bakayım.
Gel gel.
Şuradan inelim bakalım.
Su fırlatıyorum. Yok yok olmaz ya da su. Gel ölmüyorsun gel.
MLG.
Emelek.
Bu.
Hadi bakalım, ben de geliyor. <laughs> Öldü mü bir de ya?
Suyu koydum. Üstüne öldü.
Elmas isteyen köylü var mı?
Ben.
Aa,
Ben.
Demek siz elmas istiyorsunuz ha?
o ses ne?
O zaman bize bir uçak satmanız lazım. 3 tane uçak istiyoruz ve baya bir yakıt deposu. Yani zengin ederiz sizi ya.
Aa.
Tamam ben veriyorum.
Hayır, ben veriyorum.
En ucuz kim verecek bakalım?
Ben 20 elmasa veriyorum tanesini.
Oha, 20 elmas ne oğlum? Ben bile 30'a veriyorum.
Aa tamam, o zaman köylü kardeş sen ver bakayım bize.
Tamam alın.
Oo, sağ olasın köylü kardeş. Tamam, uçaklarımız geldi.
Ben aldım bunu.
Ulan seni pis köylü. Sen demek 30'a satarsın ha. Bir bu köylü gibi olamadın.
Hadi.
Al öl lan.
Neyse sen de görüşürüz.
Sen de öl.
Oğlum onu niye öldürdünüz manyak herifler ya?
Ne olacak ya? Hadi atlayın aşağı.
Ne kadar kötü insanlar. Ne yapıyorsun? Ne oluyor? Lan adamlara daha elmaslarını veremedik ya. Neyse atlayalım bakalım. Şimdi arkadaşlar kendimize çok güzel bir pist yapacağız ve artık maceramızın sonuna geleceğiz. Şimdi şuradan şöyle gidelim bakalım. Uçaklarımız burada. Tornavidamız burada. Yakıt depomuz da burada. Şöyle arkadaşlar uçağı kırıyorum. Haydi bakalım, kutu açılışı yapıyoruz ve ilk uçağımız geldi beyler.
Al bunu da kır.
Bam.
Tamam, şöyle ikinci uçağımız geliyor. Haydi bakalım. İkinci uçağımız da geldi.
O
Tamam, diğeri de geliyor. Şöyle kır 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 ve lan bırak ve açtık.
ben pist yapacağım.
Tamam, pistimizi şuraya yapalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bayağı geniş, ferah ferah bir pist olacak bu. Tamam, ben de şuradan tekrardan uzatayım. Yalnız evimiz ne kadar güzel duruyor ya.
Benimki daha iyi.
Hadi lan oradan. Bir sizin eve bakın, bir de benim evime bakın.
Bu kadar yeterli ya.
Ne yapıyorsun manyak Ahmet, ne yapıyorsun? Düşmekten sıkılmadın mı?
Ulan bekle lan, göstereceğim sana.
Tamam, bu pist bence yeter arkadaşlar.
Gayet.
Şimdi şöyle Ahmet'i bir daha
Emirhan düşürecek seni.
Dur.
düşürelim şöyle.
Yeter lan.
Oh, oha, ne oldu? Ne oldu?
Yeter lan. Yeter.
<laughs> Oha.
Yeter. Gidin lan.
İkinizi de öldürdüm.
Nerede öldürüyorsun?
Manyak herifler ya.
Gel lan buraya.
Beyler neyse, yakıtları dolduruyorum.
Dur dur, yapma yapma yapma.
Haydi bakalım gidiyoruz. Tamam, şöyle tüm uçakların yakıtlarını dolduralım bakalım. Tamam, bunu da doldurduk. Bu uçağın da yakıtı hazır. Hatta biraz daha dolduralım. Ve tamam, son bu uçak kaldı. Bunun da yakıtını doldurursak iş bitmiştir. Beyler herkes kendi uçağını alsın.
Doldurdun mu? Taşı bakayım.
Haydi bakalım vedalaşalım şu hayvanlarımızla.
Tamam ben bunu alacağım.
Pandacım görüşürüz pandacım.
Görüşürüz atçık.
Bak bak sümüklü ya, sümüğe bak. Hadi bakalım.
Panda gel buraya, seni öldürme vakti gel. Allah.
Oğlum yürü git lan, uzaklaş pandamdan. Oğlum uzaklaş pandamdan.
Hayır hayır, tamam tamam tamam.
Yürü git, ben de sizin atınızı öldürürüm lan.
Hayır o benim atım.
Şaka yapıyorum oğlum, ben hayvanlara zarar vermekten hoşlanmıyorum.
Ya.
Haydi bakalım arkadaşlar, kalkışımızı yapıyoruz ve çok güzel bir kalkış yaptık.
Hadi gidelim.
Abi şu adanın güzelliğine bakın ya. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz. Ayrıca bu videoda en sevdiğiniz sahne neresiydi onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo.